Bildiğiniz gibi iki Nisan'da Ramazan başlayacak. Şimdiden ibadet yapacakların ibadetlerin kabul olmasını diliyorum. Her yıl Ramazan ayı gelmeden en az on beş yirmi gün öncesinden Ramazan'la ilgili paketler hazırlanır ve bu paketler marketlerde yer alırdı. Düne kadar aradığımda çok markette Ramazan kolisini bulamadım. Dün Tarım Kredi Kooperatifi'nin Ramazan kolisine eriştim. Ramazan kolisi için belirledikleri fiyat yüz altmış dokuz lira olarak gerçekleşiyor. Tabii bu Ramazan kolisi mevcut fiyatlara göre kısmen uygun sayılabilir. Buradaki olay iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bir Ramazan kolisi kırk dokuz liraydı. Bugün yüz altmış dokuz lira. Bunda neler var? Kırmızı mercimek var. Kırmızı mercimek bildiğiniz gibi anavatanı Anadolu'ydu. Geçtiğimiz yıl iki yüz otuz bin tona kadar rekolte düştü. Şu andan Kanada'dan ithal kırmızı mercimek getiriyoruz. Kırmızı mercimek fiyat olarak taban fiyat beş bin lira verilmişti. on yedi bin liradan tarım kredide satılıyor. otuz sekiz liraya kadar kilo fiyatı değişkenlik gösteriyor. Keza yeşil mercimek de dört lira on beş kuruş taban fiyat verilmişti. Kanada'dan yine ithal bu mercimekte yirmi iki lira elli kuruştan satışı var. Ama tarım kredide bunun fiyatı da yirmi üç lira. yirmi üç lira doksan kuruş. Buradaki ilginç olan bir olay da Tarım Kredi Kooperatifinde satılan ürünlerin menşei yazmıyor. Herhalde ithal ürün olduğu belli olmasın diye menşe olarak Kanada'yı yazmamışlar. Nohut da dört liradan taban fiyat verilmişti. Şu anda Meksika nohutu yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Peki burada kolidekileri çıkaralım. Makarna var. E, ikinci bir makarna daha yer alıyor. Pirinç var. İki tane çorba.
bir tane tuz, bir bulgur, fasulye, şeker, salça, yağ, un ve çaydan oluşuyor. Daha önceki süreçlerde bu ürünlerin gerek miktarı gerek içeriği daha kapsamlıydı. Örneğin, örneğin zeytin, peynir ve buna benzer ürünler yok. Ben oradan bir tam yağlı yedi yüz gram kaşar aldım kırk beş lira altmış kuruşa. Beyaz peynir aldım altı yüz gramı kırk iki liradan. Kahve aldım on üç lira ve tavuk baget dokuz yüz otuz iki gramı otuz dokuz lira. Böylece bu fiyat üç yüz sekiz liraya gelmiş oldu. Yine içinde zeytin, et yok. Değerli arkadaşlar, bu da Tarım Kredi Kooperatifi'nden aldığım ürünlerin faturaları, fişi. Bir kilo toz şeker, Türk şekerin olursa beş lira doksan kuruştu yılbaşında. Şu anda sekiz lira yetmiş kuruş. Özel sektörünki ise on bir lirayı geçmiş bulunuyor. Bunun yanı sıra bildiğiniz gibi fitre açıklandı. kırk lira olarak fitre açıklandı. Gelirken pide aldım. Bildiğiniz gibi İstanbul'da sade pide altı lira, gramajı düşürülmüş pide. Ee, ama eğer susamlı yumurtalı olursa dokuz liraya kadar fiyat değişiyor. Şu an fırından bunu on liradan aldım. Bir litrede yağ otuz iki lira elli kuruş, fitrede kırk lira. Fitre bir fakir için yaşadığı toplumun hayat standartına göre bir günlük yiyeceğinin karşılanması olarak tanımlanıyor. Bu durumda fakir bir pide alır, bir de yağ alırsa fitre bitiyor. Yani fitrenin fakirin durumunu karşılaması olası değil. Değerli arkadaşlar, bu durumda ülkemizde yaşanan enflasyonun bir nedeni yanlış tarım politikaları. Çünkü yirmi yılda uygulanan yanlış tarım politikalarının pandemi, kuraklık ve savaşla ortaya çıkan yansımaları bugünü yarattı. Burada Üreticinin girdi maliyetleri düşürülmedi. Üretim maliyetleri katladı. Çiftçiye ekin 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 deyip ürünü maliyetin altında bir fiyat alınması sorunların artmasına neden oldu. Bakınız, Et ve Süt Kurumu'nun genel müdürü diyor ki, kuyruk vardı, onun için fiyat artırdı. Sonra da ilave yapıyor. seksen üç liraya kıyma gelmiş, hala yüzde on beş piyasanın altında diyor. Demek ki bir yüzde on beşte zam geleceğini dolaylı olarak vurguluyor. Fakir fukaranın, garip kurabanın bu şartlarda nasıl yaşayacağını varın siz düşünün. Emekli iki bin beş yüz lira bir ücret alıyor. Kira, ısınma, aydınlanma, ulaşım, giyecek ve yiyeceği bu paranın yetme olasılığı yok. Onun için açlık ve yoksulluk yaygınlaşıyor. Türk İş'in rakamlarına göre asgari ücretin üzerinde açlık sınırı var. Bu nedenle asgari ücretin mutlak surette düzenlenmesi gerekiyor. Bu yönde kanun teklifleri de verdik. altı ayda bir asgari ücretin değerlendirilmesini talep ettik. Adalet Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili bunun olabileceğini söyledi. Bakan olağanüstü koşullarda değerlendirilir dedi. Ama dün bakan bütün bunlardan vazgeçti. Aralık ayında değerlendirme yapılacak dedi. yirmi bir üründe arz açığı var ülkemizin. Buna yem ve gübre dahil. Geldiğimiz noktada bir yılda gübreye yüzde üç yüz kırk iki zam gelirse, çiftçi taban gübresi atamazsa, üst gübre çağrılarımız da dinlenmediği için önümüzdeki süreçte rekolte ve verim kaybı vazgeçilmez. Bu sonucun bugünden görüldüğü için Toprak Mahsulleri Ofisi on beş günde dokuz yüz bin ton buğday ithal etmek durumunda kaldı. Buğdayı kaçtan ithal etti? altı bin üç yüz lirayla altı bin yedi yüz liradan ton fiyatı buğday ithal ediyorlar. Çiftçimize geçen yılki hasatta ne verdiler? iki bin iki yüz elli lira vermişlerdi. Ton fiyatı iki bin iki yüz elli lira bizim çiftçiye verdiğimiz buğdayı şu anda altı bin yedi yüz liradan ithal ediyorlar. Değerli arkadaşlar, Ramazan öncesinde ortaya çıkan fiyat artışlarının bundan sonra da üretim artmazsa, girdi maliyetler düşmezse artacağı normal. Çünkü Ukrayna ve Rusya'da savaş bitse dahi bir üretim sezonunun kaybedilmesi durumunda dünyada farklı ürünlerin fiyatları artacak. Param var, ben yurt dışından gider ürün alırım, getiririm. Türkiye'de bunu piyasaya veririm devri bitti. Çünkü Türkiye'de fasulyeyi sekiz liradan çiftçiye aldılar.
on yedi liradan aşağı fasulye yok. otuz liraya kadar da fasulyenin fiyatı arttı. Buradan soruyorum Ticaret Bakanlığı'na. Bu ithalatı kimler yapıyor? Bu ithalatı yapanlar bu ürünleri kaç liradan getiriyor? Getirdikleri ürünü piyasaya kaça veriyor? Ve bunun yansıması olarak Türkiye'de taban fiyatı beş lira verilen mercimek, dört lira verilen nohut nasıl yirmi lira üzerinden fiyatlanıyor? Biz sorduğumuz zaman ticari sır diyorlar. Kamuoyu önünde bir daha soruyorum. Kim yapıyor bu işleri? Bu ithalatçılar kim? Niye çiftçimize doğru zamanında gerekli destek verilmiyor? Onun için siyasi iktidarı bir kez daha uyarıyorum. İnsanlar aç, yoksullaşıyor. Gelirlerine göre harcama yapma dengeleri bozuldu. Kuyruklar her gün artıyor. Bunların çözümü devletin mutlak surette besiciye, çiftçiye destek sağlayarak ürünün üretim maliyetini düşürmektir. Ayrıca ulaşıma gelen her zam ürüne yansımaktadır. Çünkü farklı bölgelerden ürün sevkiyatı yapıldığından bu nedenle de fiyatın artışı devam etmektedir.